Bu bizim odamızın taban alanı. Bu odanın kenar uzunluğunun her biri A birim, A birim. Bu odanın tam köşesinden kenar uzunluğu B birim olan bir kolon geçiyor. Şimdi kolonun olduğu yerde halı olamaz. Bu sebeple biz kolonun olduğu yeri çıkarmamız lazım. Birlikte kolonu çıkaralım. Kolonun kenar uzunluğunun her biri B birimdir. Alanı da B kare olur. Her biri B, B. Bu kolonu keselim. Şimdi bu kolon, kolonu çıkardık. Artık bizim odamızda yer alan halının alanı budur. Bu halının alanı da A kare eksi B karedir. A kare eksi B karedir. Şimdi biz bu halının alanını bozmadan ama dikdörtgen şekline getirip başka bir odada kullanmak istiyoruz. Bunu şu şekilde yapabiliriz. Tam kolonun köşesinden odanın köşesine dümdüz bir çizgiyle çizip kesersek, hemen şöyle göstereyim. Bu şekilde bu halıyı bu şekilde kesersek bu halıyı bu şekilde kesip böyle döndürürsek o şekilde olan halıyı biz dikdörtgen şekline getirip başka bir odada bu şekilde kullanabiliriz. Şimdi burasının uzunluğu B birimdi. Bunu bu şekilde çevirdiğimizde burası da B birim olacak. Şimdi burası A eksi B. Şunu şu şekilde getirdiğimizde burası da A eksi B olur. Burası da Şöyle baktığımızda burası A birim, o zaman burası da A birim. Bu dikdörtgen şeklinin, dikdörtgen şeklindeki halının, halının alanı A artı B çarpı A eksi B olur. A artı B çarpı A eksi B olur. Şimdi sizin burada anlamanız gereken şey bu. Bu şekildeki halının alanını biz hiç bozmadan sadece bir kesme işlemiyle dikdörtgen şekline getirdiğimizde bu halının alanı bozulmadı. Ve biz de A kare eksi B karenin A artı B çarpı A eksi B'ye eşit olduğunu keşfetmiş olduk.